Hiçbir şey anlamıyorum. Herkes nereye gitti?
Herkesin değil. Senin gitme vaktin geldi Abdullah.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Gitmesi gereken varsa o da sensin. Ne oluyor? Bu da ne şimdi? Ne yapıyorsun?
Bu senin ölüm haberin Abdullah.
Ölüm mü? Ne ölmesi? Dalga mı geçiyorsun? Bu yaşta ölemem ben.
Ölüm anonsları sana ölümü hatırlatsın Abdullah.
Belediye Başkanımız Fatmaoğlu Sami Gürol'un cenazesi yarın öğle namazını müteakiben defnedilecektir.
Ne? Bizim başkan ölecek mi?
Tüm belediye çalışanlarına ve halkımıza duyurulur. Ümit Kartal'ın cenazesi yarın öğle namazını müteakiben defnedilecektir.
Öyle birini tanımıyorum ben.
Tahir Karaoğlu'nun cenazesi yarın öğle namazını müteakiben defnedilecektir.
Ben, ben ölemem. Hayır.
Kapanmayan hesaplarla ötelere gitme Abdullah.
Ne saçma sapan bir rüyaydı bu ya.